Wembley Stadyumu'nun 2013 Şampiyonlar Ligi finaline ev sahipliği yapacağı futbol kamuoyuna duyurulduğunda takvimler 16 Haziran 2011'i gösteriyordu. Borussia Dortmund ise o günlerde 2013 Mayıs'ında Wembley'in çimlerine çıkacak iki takımdan biri olacağından bir haber, yıllar sonra gelen ilk şampiyonluğunun sarhoşluğunu yaşamakla meşguldü. Bu şampiyonluk aynı zamanda ekonomik olarak hayli sıkıntılı geçmiş 10 senelik periyodunda noktasını koyar nitelikteydi. 90'ların ikinci yarısında altın çağını yaşadıktan sonra üst üste gelen kötü yönetimler kulübü iflas noktasına getirmişti. Ciddi bir borç batağı vardı. Transfer hakları bir bir ipotek altına alınıyor, stat ismi satılığa çıkarılıyor. Alman devi futbolcu maaşlarını ödeyemiyordu. Son olarak başkanın istifası da kulübün çaresiz bir şekilde yardım beklediğinin göstergesi niteliğindeydi. İşte bunca sıkıntının ardından 2013 yılındaki Ajax'lı, Madrid'li, City'li Şampiyonlar Ligi grubu pek de zorlamamıştı Dortmund temsilcisini. Onlar tam 16 sene sonra tekrar sonuna gelmişti bir numaralı kupanın. 2000'li yılların başından bu yana içinden geçilen darboğazın gelebileceği en tatmin edici noktalardandı belki de. O gece sarı siyaha can veren bu camiayı yerin dibine sokup evlerine eli boş göndermeyi hedefleyen ezeli bir rakip vardı yalnız Dortmund'un karşısında. İşte o ezeli rakip yıllar önce verdiği 2 milyon euroluk borçla Borussia Dortmund'un ligden düşmesini önleyen ebedi dost Bayern Münih'ten başkası değildi. Peki o sıkıntılı günlerden biraz ezeli rakibi Bayern Münih'in çokça yeni yönetim ve cefakar taraftarının emeğiyle çıkan Jurgen Klopp önderliğinde ise zirvesini yaşayıp Şampiyonlar Ligi finali oynayan efsane Borussia Dortmund kadrosu bugünlerde ne yapıyor? Weidenfeller. Tüm sezon olduğu gibi o gece Şampiyonlar Ligi finaline de pazu bandını kolunda geçirmişti Weidenfeller. 2000'li yılların başından Klopp'un takımdan ayrıldığı 2015 senesine kadar takımın birinci kalecisi olarak çıktı sahaya. 2018 yılında futbolu bıraktı. Bugünlerde 39 yaşında ve 16 sene hizmet verdiği Dortmund'un pazarlama departmanında çalışıyor. Neven Subotic. Subotic çoğunlukla Alman ve Polonyalı oyuncuların oluşturduğu Dortmund kadrosunun tek Sırp oyuncusuydu. Klopp eski takımı Mainz'dan getirmişti onu. Kolay kolay değişmeyen kadroda yeri sabit olan oyuncuların biri de oydu.
Bugünlerde Union Berlin forması giyiyor. Mats Hummels. Bayern Münih'te başlayan altyapı kariyeri, akabinde 8 senelik Dortmund macerası, sonra tekrar Bayern ve son olarak tekrar Sarı Siyah. Lig şampiyonluklarında Subotic'le yakaladıkları kimyanın payı oldukça fazlaydı o dönem. Kulübün uzun zamandır görmediği defansif istatistikler onların varlığında yakalanmıştı. 3 senelik Bayern turunun ardından bugünlerde yine ait olduğu yerde Dortmund'da top koşturuyor Alman stoper. Lukas Piszczek. 2010'da bir alt ligden bedelsiz olarak kadroya katılmıştı Piszczek. O dönem peş peşe gelen lig şampiyonluklarında gösterdiği istikrarlı performans belki de bugün halen Dortmund'da olmasındaki kilit faktör.
Hallo, mein Name ist Marcel Schmelzer.
Kadronun bir diğer istikrar abidesi Schmelzer var sırada. Yalnız onun istikrarı hem sezon hem de kariyer bazında. 30'un altında forma giydiği sezon bulmak hayli zor. Bir kulübe adanmış bir hayat. Halen evinde Schmelzer. İlkay Gündoğan. Nuri'nin takımdan ayrılmasının ardından onun boşluğunu dolduracak isim olarak İlkay Gündoğan seçilmişti. Pek kimseler onun Nuri'nin boşluğunu doldurabileceğine inanmasa da o herkesi haksız çıkarmayı başaracak, hatta o sezon takımın finale ulaşmasındaki en kilit rollerden birini oynayacaktı. 2016 yazında City ile anlaşan İlkay aktif futbol hayatına İngiltere'de Pep önderliğinde devam ediyor. Sven Bender. Klopp'un bir alt ligden cüzi miktarlara transfer ettiği bir diğer isim de Bender'di. Bonservis bedelinin aksine onun da o dönem sahaya koyduğu performans ve istikrar Ruhr temsilcisi için epey mühimdi. Bugünlerde Bayer Leverkusen forması giyiyor Bender. Jakub Błaszczykowski, Piszczek ve Lewandowski ile beraber 3 Polonyalısından biriydi o dönemki kadronun. Bir evvelki sene UEFA'nın verdiği Avrupa'nın en iyi oyuncusu ödülüne aday gösterilmişti. Topla çok ama çok hızlıydı. Dortmund'dan ayrıldıktan sonra bir süre Fiorentina'da kiralık forma giyen Błaszczykowski geçtiğimiz sezon eski takımı Wisla Krakow'a yani ülkesine geri döndü. Kevin Grosskreutz. Kulübün altyapısında yetiştikten sonra Ahle'nin yolunu tutan Grosskreuz'u takıma geri getirmek ilk işlerinden biri olmuştu kulübün. O da tıpkı Piszczek gibi bedelsiz olarak kadroya katılmıştı. Oynadığı sezonların hepsinde 40 maça yakın görev yaptı.
Galatasaray'a FIFA'dan Kevin Grosskreutz şoku geldi.
Galatasaray 2015 yılında Alman kanadı ülkemize getirmiş ama imzası yetişmeyince oynatamamıştı. Bugünlerde Almanya 3. Lig takımlarından Uerdingen'de forma giyiyor. Marco Reus. Efsane Leva, Götze, Reus üçlüsünün en karizmatiğiydi o. Kulübün yıllar sonra belki de kesenin ağzını açtığı ilk transferiydi. 17 milyon euroya o sezon başında Mönchengladbach'tan gelmiş, takıma hemen uyum sağlamış, tam 50 maçta görev almıştı. Şampiyonlar Ligi'nde oynamak için geldim dediği sezonda finale kadar yürüdü takımı. Kötü etkiledi sakatlıklar onu. Herkes gitti, bir tek o kaldı.
Halen çocukluğunu da geçirdiği Dortmund'un formasını terletiyor. Robert Lewandowski. Ankaragücü onunla anlaşmış ama teknik direktör Ümit Özat veto etmişti. Yalnızca 4,5 milyon euroya alınan bir oyuncunun böylesine etki edebileceğini kim tahmin edebilirdi ki? 25 golden aşağı attığı hiçbir sezon olmadı 2011'den bu yana. O sezon yarı finalde eşleşilen Real Madrid'in ağlarına tamı tamına 4 gol attı bir maçta. Belki de tarihin en komple forvetlerinden biri o. Kariyerinin geri kalanında Bayern Münih'te bizleri izlettiği futbolsa bambaşka bir seviye şüphesiz. Mario Götze, 2009 yılında altyapıdan A takıma çıkarılmış, temelleri yeni yeni atılan o kadrodaki yerini almıştı Mario Götze. Yalnız o gece o maçın kadrosunda yoktu o. Yaşadığı sakatlık finalde takımını tribünden desteklemesine neden olmuştu. Ya da eski takımı desek daha doğru olur. Şayet maçtan önce bir sonraki sezon Bayern Münih'in formasını giyeceği resmileşmişti Götze'nin. 2016'da eski kulübüne, evine döndü Götze. Halen Dortmund'da futbol oynuyor ve halen daha 27 yaşında. Son olarak Nuri var listede. Şampiyonluğun geldiği ilk sezonda sezonun futbolcusu seçilmiş, sezon sonunda da Real Madrid'in yolunu tutmuştu Nuri Şahin. Ancak malum ne Madrid dönemi ne de Liverpool macerası pek de iç açıcı geçmedi. O sezonsa Bender'in yaşadığı sakatlık Nuri'nin tekrar evine, kendini en mutlu hissettiği yere dönmesine vesile olacaktı. 2018 yılında Dortmund'dan ayrılan milli futbolcu Harvard Üniversitesi'nde Kaka ve Dani Alves gibi yıldızlarla spor ekonomisi eğitimi aldı ve aktif futbol hayatına Werder Bremen'de devam ediyor. Ve tabii ki Jürgen Klopp.
Ja.
2008'de göreve geldi. Çok geçmeden işe koyuldu. 20'ye yakın isimle derhal yollar ayrıldı. Mütevazi bütçeler ve çok çalışmanın sonucunda 2-3 sezon içerisinde işte o hepimizin aklına kazınan kadronun temelleri atıldı. Almanya'da yazılan bu yeniden doğuş hikayesinin sonundaysa Klopp için kalkan uçak Liverpool kentine inecekti. Klopp sonrası dönemde birkaç yıldızını kaybetti. Birkaçını yeniden kazandı ve bazı yeni yıldızlar yarattı Dortmund camiası. Bir süre Thomas Tuchel önderliğinde yürüdüler. Bugünlerde ise takımın başında Lucien Favre yer alıyor. Ancak her ne zaman bu sarı siyah formaya baksak aklımıza o Klopp'un efsane takımı geliyor. Sıradaki videoda hangi kadroyu anlatalım? Yorumlarda bunu yazmayı, videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Burası Kısa Paslar. Hoşça kalın.